Herkese merhabalar. Bugün çok pratik, çok şipşak, hemen çayınızın yanına tatlı bir şey istediğinizde yapabileceğiniz milföy hamuruyla bir tarif vereceğim ve inanılmaz da lezzetli. Çok basit ve bir o kadar da lezzetli. Milföyümü hafif yumuşattım. Hatta bu biraz benim biraz fazla yumuşadı. Siz bu kadar yumuşatmayın. İçerisine hemen tahin sürüyorum. Tahin sevenler buraya gelsin. Tahini sürdük. Şimdi şeker ekleyeceğim içerisine. Şeker miktarını da tamamıyla size bırakıyorum. Zevkinize göre istediğiniz gibi şeker atabilirsiniz. Bunu bükme olarak yapacağım size. Diğerlerini de dolayacağım daha farklı. Çok yumuşadığı için biraz zor sarıldı. Bükeceğiz şimdi. Tepsimize koyduk. Şu ikisini bükme olarak yaptım. Farklı şekillerde verebilirsiniz aslında. Böyle açıyorum kabarmaması adına. Evet. Şimdi tahinimi döküyorum. Şekerini yine siz kendinize göre koyarsanız daha iyi olur. Şerit olarak keseceğim.
Rulo yapıyoruz. Etrafına ceviz de yapıştırabilirsiniz, fındık yapıştırabilirsiniz, artık ne varsa. Eğer yapışmazsa suyla ıslatabilirsiniz. Ben biraz büyük kırmışım cevizlerimi. Yapışmakta zorlanıyor. Şipşak tatlı. <laughs> Diğer milföylerimizi de bu şekilde saracağız. 180 derece fırında üzeri kızarıncaya, pembe oluncaya kadar kızartacağız. Bakın, şöyle göstereyim. Görseli de çok keyifli.